Pardon.
Bir dakika.
Oo, keşke önce söyleseymiş.
Aynen, yarım saat 40 dakika.
Saç böreği yapacaksan bir tane ne kadar süre
Şu an yarım saat süre vermek zorundayız.
Mikrodalga fırınlar elektromanyetik radyasyonla ısıtan cihazlar. Bunlar etrafa ışın yaymıyorlar ve elektromagnetik radyasyon sadece suyu titreştirerek ısıtıyor. Bu yönden faydalı ama elektromanyetik alanın DNA üzerinde değişime neden olduğuyla alakalı bazı çelişkili ifadeler var. Onlar ona zarar verebilir diye. Mikrodalga fırın ama her besinde kullanılamıyor. Özellikle su içeren gıdaları ısıtmakta kullanılıyor. Ama mesela brokoliyi ısıttığımız zaman brokolinin faydalı maddelerinin çoğunu yok ediyor veya sarımsaktaki yararlı maddelerin tamamını yok ediyor veya kuşkonmazdaki C vitaminini büyük oranda azaltıyor veya sütün B12 vitamini emilimini %30'a 40 azaltıyor veya anne sütünündeki bağışıklık faktörlerini tamamen yok ettiği görülmüş. Yani burada mikrodalga fırın iyi ısıtıyor ama mesela uygun ısıya ulaşmadığı zaman bakterileri öldüremediği için gıda zehirlenmesini de yok edebiliyor. Yani mikrodalga fırın ısıtıyor ama dikkat etmek gerekiyor. Air fryer'a gelirsek de air fryer fritözdeki kızartmalara göre daha iyi, daha az zararlı maddeler üretiyor ama yine üretmeye devam ediyor. Bundaki air fryer'la alakalı endişeler ise fazla yağ kullanıldığında veya tıka basa doldurulduğunda zararlı etkileri olabiliyor. Ve air fryer ve mikrodalgada da uygun kap kullanmak lazım. Mesela mikrodalgada cam ve seramikler rahatlıkla kullanılabilirken plastik olan her ürün zarar verebilir vücudumuza. Air fryer için de konuşursak bunda da yine plastik maddelerle ısıtırsak yine bunlar da bize zarar verebilir. Air fryer'da özellikle balıkta Kolesterol oksidasyon maddelerini fazlalaştırıyor. Bu da kalp krizi riskini ve damar sertliğini arttırabiliyor. Ve airfryer'da yapılan balıkta faydalı omega 3 yağ asidinin azaldığı görülmüş. Özetle hem mikrodalga fırın hem de airfryer ısıtma konusunda iyi aletler ama bunun uygun besinleri uygun sıcaklıkta, uygun sürede bekleyince ve uygun kaplarla ve bu mikrodalga ve airfryer'ın uygun temizliğiyle kullanmanın uygun olduğunu söyleyebiliriz.
Şey yapıyor program. Hazırlık. İşte sayı. Opsiyonlu çalışmalarımız var. Şimdi bundan sonra olmaz mı böyle?